Merhaba arkadaşlar, ben McDonald's yaptım. Şöyle içine de doldurdum. Şaka şaka. Hamur koydum. Küçük bir kalmadı ama yine de sığdırdım sonunda. Arkasında M var. McDonald's. Çok güzel, şimdi içeceğim. Ay çok güzel. Şaka, hamurdan yapıldı bu. Bıçağımızı da burada böyle böyle kestik. Bay bay. Ne? Ablamınkini göstereyim. Ablamınki nerede? Bir dakika. Ben gidip geliyorum. Arkadaşlar burada Minel'in. Böyle çıkartabiliriz.
McDonald's gibisi yok.
Böyle çok güzel. McDonald's.
Karpuz var, karpuz dolapta al onu.
McDonald's'ın patatesi, McDonald's'ın içeceği. Çok güzel değil mi? Hadi gel Minel, videonun sonuna gidelim. Bunlarla al sen kendine.
Mı başka bir şey?
Hadi.
Üç. Ne?
Videomuza
McDonald's'a şey söyleyeyim.
Yok, bu kadar mı?
McDonald's
Hadi var dolapta.
McDonald's gibisi yok.
gibisi yok.
Videomuza abone olmayı,
Abone olmayı, kanalımıza abone ol.
abone olmayı, çünkü yerine basmayı,
Unutmayın. Hiç hiç unutmayın.
e, bir de yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay canlarım.